Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar cumartesi akşam benim doğum günüm olacak. Arkadaşlar doğum günümde çikolata olacak, konfeti olacak. Sonra doğum günü panketi belki alırız. Her şey olacak arkadaşlar. Ama ben size söyleyeceğim arkadaşlar neler olacak biliyor musunuz? Dayımlar gelecek, teyzem, yengem, dayım, kuzenlerim hepsi gelecek doğum günüme. O da cumartesi akşamı gelecekler. Normalde arkadaşlar benim doğum günüm dündü ama dün kimse gelmediği için benim doğum günüm cumartesi akşamı olacak. Çünkü çarşamba kimse gelmeyecek biliyorsunuz. Bu yüzden cumartesi akşamı benim doğum günüm olacak. Bu yüzden arkadaşlar ben de çikolatalı pasta olacak. Sonra konfeti olacak. Sonra böyle balon da alabiliriz aslında. Evet evet balon. Ya balon ama balon patlatırlar. Mesela çikolatalı pasta olur. Konfeti olur. Doğum günü anketi, doğum günü panketi olur. Onlara bakacağız arkadaşlar size birlikte. İlk önce size çikolata pastalı pastalarına bakacağız. Beğendiklerimi indireceğim. Arkadaşlar pastalara bakın. Ne güzeller değil mi? Pastalar harika. Şöyle bakın. Harika pastalar var. Canım çekti. Harika. Arkadaşlar bir sürü var. Harikalar. Böyle bakar mısınız? Harikalar. Şimdi buradan devam ettirelim. Harikalar. Mükemmel. Çok güzeller arkadaşlar. Baksanıza şu pastalara. Arkadaşlar beğendiklerimi indireyim mi? İki tane beğendiğim var burada. Arkadaşlar ben bunu beğendim. İndireceğim şimdi bir dakika. Resmi indirdim. Şöyle. Buradan da bakın. Çok güzel. Bir tane daha beğendiğim var. Ben hepsini beğendim aslında ama ben en çok bunu da beğendim. Neredeydi o? Heh, bir de bunu beğendim. Böyle şimdi bunu beğendim de şuradan bir bakın şöyle bir bakın şöyle. Harika pastalar var. Bir de ben bunu beğendim. Evet arkadaşlar pastalardan baktık. Arkadaşlar bu arada böyle istediklerim pastalarım olmayacak. Biz pastaların gideceğiz, bunlardan farklı olacak. Sadece ben sevdiklerim pastaya bakıyorum. Normalde pastanın gidince ben oradan karar vereceğim. Sadece ben sev sevdiklerime bakıyorum. Böyle beğendiklerime. Şimdi konfetilere bakalım mı?
Bir dakika yanlış yazdım. Konfeti. İşte aa, bunlar da güzel arkadaşlar. Konfetilere bakar mısınız? Bakın konfetilere. Harikalar. Bu ne arkadaşlar? Ama arkadaşlar bir sürü konfeti var bunun içinde. Bir sürü. Küçük karışık konfeti, renkli konfetiler var içinde. Çok güzel arkadaşlar. Bunu ben çok beğendim. Şöyle şuradan da bakın. Arkadaşlar ben beğendiklerimi söyleyeceğim. Başa alıyorum. Bunu beğendim arkadaşlar. Konfeti olarak. Her sevdiklerden arkadaşlar iki tane. Her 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 tane iki tane beğeneceğim. Bir de bunu beğendim. Bunda üç tane beğeneceğim. Bir tane de şunu arkadaşlar. Şu büyük olan vardı ya arkadaşlar. Nerede o büyük? Arkadaşlar bunun içinde sizce kaç tane vardır? Ben sayayım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi beş. Yuh! yirmi beş tane var. Ben bunu çok beğendim. En çok ben bunu beğendim. yirmi beş tane var arkadaşlar. yirmi beş tane nasıl yani? Şöyle baştan gezinelim. Şuna bakın arkadaşlar. Harika bunlar da. Arkadaşlar bunun için para çıkıyor. Dolar bir de. Arkadaşlar baktığınızda bence konfetiler de harika. Ben geçiyorum arkadaşlar. Do iyi ki doğdun anketine. İyi ki doğdun panketleri. Heh. Bunlar da arkadaşlar iyi ki doğdun paketleri. Şöyle iyi ki doğdun paketleri var. Arkadaşlar ben bunlardan kaç tane beğendim biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Bu. Bunu beğendim arkadaşlar. Ben bu çok güzelmiş. Bir de bunu beğendim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu ne? Bu da çok güzel arkadaşlar. Pasta five var bunda. Bunlar da güzel arkadaşlar. Arkadaşlar son bir tane şeyimiz kaldı. Doğum günü süslemeleri. Heh. Arkadaşlar sürpriz yapalım mı? Yapıyorum. üç, iki, bir bakalım nasıl. Yuh. Arkadaşlar baksanıza bunlara. Harika. Görüyor musunuz? Arkadaşlar şuna bakın. Happy Birthday yazıyor. Harika. Mükemmel. Arkadaşlar bakar mısınız? Hepsi harika. Arkadaşlar ben en çok bunları beğendim ama bunlar da çok güzelmiş. Şuna bakar mısınız? Harika. En çok ben bu tarafları beğendim. Arkadaşlar şimdi ben geçe döneyim. Başa döneyim. <gasps> En çok bunu beğendim. Ben bunu şey yapıyorum. İndiriyorum. Ben de üç tane indireceğim arkadaşlar. Üçünü beğendim burada. Bir de şunu. Hocam bu da güzel değil mi? Bu da öyle bir güzel ki bunlar çok güzel. Bir de bunu beğendim. Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz? Ben bunları beğendim. Ha size baştan bir gezdireyim mi? <gasps> Ama bunlar harika. Harika. Ben bunları çok sevdim arkadaşlar. Arkadaşlar keşke benim doğum günümde bu olsaydı. Senin doğum gününde bu olsa, o, o, olsaydı arkadaşlar. Benim doğum günümde bu olsaydı keşke. Ya da ya da şu olsa bari. Bu. Bunlar çok güzeller. Keşke benim doğum günüm böyle olsa arkadaşlar. Ama arkadaşlar olmuyor. Ne yapalım? Biz zengin değiliz yani. Arkadaşlar. Keşke olsa. Evet arkadaşlar başka ne doğum günü şeyleri vardı? Biraz düşünelim. Bence yok arkadaşlar. Var mı sizce? Bence yoktur.
Ben düşünemiyorum. Arkadaşlar bence videomuzun sonuna gelelim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar hangini beğendiyse onu beğendi, beğendiyseniz kanal bunlardan hangini beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ve hangisini sevdiyseniz de bana like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.